There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere on altı Ekim Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Avusturya deplasmanında gelen galibiyetle liderlik yolunda avantajı ele geçiren Belçika rahatladı. Grupta matematiksel şansı süren İsveç kalan üç maçı kazanıp, Avusturya'nın iki maçta da puan kaybetmesini bekleyecek. Yani çok büyük bir mucizeye ihtiyaçları var. Ayrıca Avusturya daha önce oynayacak. Olası bir galibiyette şansları tamamen tükenecek. Dolayısıyla motivasyonlarını kaybetme riskleri yüksek. Belçika net favori. Ancak orandan dolayı iki buçuk gol üstü seçeneği öncelikli. Eleme grubunda çok kötü bir performans gösteren ve sadece evinde Cebelitarık'ı mağlup edebilen İrlanda zayıf rakibiyle deplasmanda karşılaşacak. Cebelitarık'ın grup aşamasında gol atamadığını ve tüm maçlarını en az üç farkla kaybettiğini hatırlatalım. İrlanda deplasmanda kötü gidişi atar ve gollü bir maç geçmesini bekliyorum. İzlanda, Lüksemburg karşısında öne geçse de zafere uzanamadı. Elemelerde oynadıkları yedi maçta sadece iki galibiyet alabildiler, bunlardan birisi de şimdiki rakipleri Lihtenştayn karşısında yedi sıfırlık skorlaydı. Lihtenştayn, puansız bir şekilde grubun dibinde yer alıyor. Maç başına üç gol yeme ortalamaları var. İzlanda'nın ilk yarıda iki gol bulur.
There's where the ball came from, Hodge.
BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerini açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.